Evet sevgili dostlarım, selamlar, merhabalar herkese. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir salatalık turşusu tarifi vereceğim efendim. Beraber yapacağız. Salatalıklarımız gördüğünüz gibi. Böyle görünüşlerine bakmayın. Bunlar tamamen organik Beykoz bahçeden kütür kütür, ilaçsız. Nohutumuz var, mayalanmasına yardımcı oluyor turşularımızın. Sarımsağımız var. Böyle suda bekletirseniz tavsiye ediyorum. Hemen kendisi zaten soyulmaya başlar. Elinizde şöyle yumuşacık oluyor. Bakın ben hemen elimle soydum kabuğundan. Kavanozlarımız var. Kapaklarımız var efendim. Söylediğim gibi sıfır olacak kapaklar. Bir pas, kir olmayacak mutlaka. Sirkemiz, üzüm sirkesi. Kalın tuzumuz var efendim. Turşu tuzu. Şekerimiz var. Tabii ki terkoz olmayan klorsuz suyumuz var efendim. Şimdi salatalıklarımızı doğrayarak başlayacağız. Bizde kalın. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlarım, salatalıklarımızı doğramaya başladık. Şöyle uçlarından alıyoruz. Birer parmak kalınlığında, 1,5 parmak da olabilir. İnce olmasın, erimesin içinde. Bakar mısınız, salatalığımız kütür kütür, kokusu acayip geldi. Çok güzel salatalıklar. Bahçe. Birer tane de kapya biber ilave edeceğim efendim. Kapya biberimizi de şu şekilde alıyoruz. Şöyle yarıdan bölüyoruz. İçini temizleyerek devam edeceğiz efendim. Bakın sarımsaklarımızı göstermek istiyorum soyarken. Ne kadar kolay soyuluyor. Elle gördüğünüz gibi. 15-20 dakika suda bekletirseniz bu şekilde soyulur efendim. Evet sevgili dostlarım. Salatalıklarımızı tamamen doğradık. Gördüğünüz gibi. Kapya biberlerimizi doğradık. Limonlarımızı da kestik efendim. Sarımsaklarımızı da soyduk. Evet, artık hazırız. Hemen ilk turşumuzu kuralım. İçerisine ilk başta şöyle 3-5 tane nohutumu atıyorum efendim. Mayalanmasına yardımcı oluyor. Ondan sonra 3-5 diş sarımsağımızı atıyoruz. Limonumuzu atıyoruz efendim. Bir tane limon atabiliriz şimdilik. Evet, şöyle hemen içerisine salatalıklarımızı ilave ediyoruz efendim. Bu arada bir tane de şöyle kapya biber, hatta şu yana da istediğiniz gibi bunları ilave edebilirsiniz. Yani size kalmış. Şöyle bir tane daha limon ilave edelim içerisine. İyice de bastırıyoruz.
Aynen de bu şekilde. Şöyle bir tane daha küçük alır mı? Alır. Hatta şu yana bir tane daha alır. Bizce yeterli. Evet, şimdilik 1 ve 2 çorba kaşığı kalın tuzumuz, turşu tuzumuz, 1 çorba kaşığı şekerimiz efendim. İlave ediyoruz. Hemen 2 çay bardağı sirkemiz, üzüm sirkesi. 1 çay bardağı gitti. Bu da ikinci çay bardağı. Gördüğünüz gibi. İçerisine şöyle birkaç tane daha sarımsak ilave edebiliriz. Sarımsak güzeldir, tat verir. Aynen şu şekil. Kesinlikle içme suyu olacak. Klorlu su olmayacak. Suyumuzu ilave ediyoruz efendim. Üstüne geçecek kadar. Bitti. Evet efendim, kapağımızı alıyoruz. Taktiğimiz neydi? 1, 2 geri, bir ileri efendim. Gördüğünüz gibi turşumuz kuruldu. Bir kere daha sıkalım şöyle. Tamamdır. Şöyle bir alt üst ediyoruz. Karışması için. 20 gün sonra turşumuz hazır efendim. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlarım, turşularımızın, salatalık turşularımızın tabii ki son görünümü budur. Gördüğünüz gibi süper oldular. Gerçekten. Ben son turşuya kavanoza yetmeyeceğini düşündüğüm için salatalıkların biraz da içerisine sürpriz yine bahçe biber attım. Biraz bir karışık oldu. Bunları da yapabilirsiniz. Çok güzel. Salatalık turşusu kolay olur. Yani kolay olur derken zaman açısından yakın zamanda olur. Yani 20 gün, 20-25 gün, bir aya kadar yeterlidir efendim. Kütür kütür yersiniz. Afiyet şeker olsun. Tekrar bir tarifimizin sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bizimle kalın efendim.